Evet. Yeni bir kliple karşınızdayız. Geldiğimiz gün çektik. Şimdi de gidiş günümüzün klibini çekiyoruz. Şu anda Can Can Efendi'yi çekiyorum. Kendisi benim birazcık oğlum olur. Hadi bakalım Can Can. Atla bakalım suya. Haydi. Şu anda Can Can'ın atlayışını seyrediyoruz. Gayet güzel bir atlayış. Şu an burası Muğla Marmaris Turunç. Güzel bir belde. Cennet adıyla diyebileceğimiz güzel bir tatil kasabası. Sakin, güzel, gayet huzur verici. Şu an atlayan da Erdem Efendi. Benim birazcık yeğenim olur. Bu güzelliği, şu muhteşemliği umarım seyredenler de beğenir. Sizi buraya davet ediyorum. Gelin görün. Dinlenmek istiyorsanız, cennetin nasıl bir yer olduğunu görmek istiyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Marmaris Turunç. Hadi atla Can Can. Atla, şu anda kamera seni çekiyor. Televizyonlara çıkacaksın. Haydi. Çok güzel bir atlayıştı. Erdem Bey, nasıl su?
Süper, süper.
İsterseniz gelin tutun, bir de ben birkaç atlayış yapayım. Elinizi kurutun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki paşam.
Çünkü bu şeyi 4 dakikaya tamamlamamız lazım.
Tabii ki paşam.
Tişörtle kurutabilirsiniz.
Alayım paşam.
Balık tutanlar, kano yapanlar, yüzenler, tekneler.
Alayım paşam.
Şöyle tutmanız kameraya dokunmadan.
Evet paşam, buyurun.
Beni görüyorsunuz herhalde.
Tabii ki paşam.
Şu anda klibimizi benle sonlandırmak istiyorum. Geldiğimiz gün çektik. Bir de gideceğimiz gün çekiyoruz. Gideceğimiz günün çekişi birazcık tabii hüzünlü oluyor. Huzur bozucu oluyor. Çünkü tatilimizi sonlandırıyoruz.
Evet paşam.
Herkesi buraya bekliyorum. Gelin görün. Güzellik, dinlenme, işte eğlenme, tatil yapmak istiyorsanız mutlaka buraya gelin.
Hı.
Atlıyorum.
<laughs> Yavrum benim.
Evet, ben de atlıyorum.
Atla.
Bak.
Atla kaç.
Şimdi sıra bende.
Yalnız su çok güzel. Beni de çek, beni.
Tekten.
Benle kapatacağız. Su çok güzel yalnız. Bu kadar güzel suda da yüzmek nasıl bir duyguya sahip? Herkese yaşadıkça tavsiye ediyorum. Çek.
Geri zekalı lan bu adam.
Samanyolu TV.
<laughs> Çık hele. Vallahi çekiyor.
Şimdi seyreden arkadaşlar hep aynı yerde çekiyorsunuz diyebilir. Ama atlanabilecek tek yer burası.
Ne komik ya.
O yüzden burada çekiyoruz. Tabii plajın öbür tarafları da çok güzel. Atlıyorum, yine bir iki atlayış yapıyorum. Dediğim gibi burası Marmaris Turunç. Cennetin bence birinci adresi. Siz gelin görün. Sizce kaçıncı adresi siz karar verin. Atlıyorum.
Sıkıntıları var lan bunun. <laughs> Rahatsız mı?
Çek Erdem Bey, çek. Şöyle ters de çek.
Kanal 40'ta yayınlanacak.
Düz çek, ters çek.
Baba oyunculuk teklifi gelmeyecek sana. Merak etme böyle.
Oh be. Dünya varmış, dünya. Dünyada böyle güzellikler de varmış. Çek Erdem'im, çek.
Hele bak. He, Ruslar var ya Face'te.
Rahatsız ya.
Bak çocuk da terliğini düşürmüş.
Ha bu terlik senin uşağın mı ya? Ha?
Nasıl?
Sen ne sor? Al.
Ellerim ıslak.
Tamam mı Ali Bey?
Dur tamam değil, bir tane daha atlayayım.
Ali Bey 5 dakika oldu.
Kaç?
5 dakika.
Tamam, son atlayışımı yapıyorum. Kapatıyorum klibi. Fakat gördüğünüz gibi çocuğun ufak terliği galiba.
Bir tanesi de şurada, önünde git al.
Tamam. Kim atmış acaba oraya? Yok, oraya kadar gitmeyeceğim de. Terlik sizin mi arkadaşım? Bir tanesini çıkardım.
Terlik senin mi?
Çek.
Ha, telefon.
Şu senin mi lan? Şu senin mi? O senin mi?
Hı.
Nerede?
Ya.
Çekiyor musun? Çek çek, sen iyi çek.
Zoom yapsana zoom.
Al yap, nasıl yap?
Şöyle. O küçültüyor. Tam tersini yap.
Bak amca nereden getiriyor? Bak bak.
Ne kadar dandik.
Bak.
Ne kadar dandik bir telefon ya.
Gördün mü? Bak nereden getiriyor amca?
Ben anladım onun terliği olduğunu.
Şöyle yüzemedim ya.
Niye?
Yüzebiliyor musun abi?
Beceremiyorum ya.
Al oğlum yeter ya.
Evet.